Merhaba herkese, Siyah Futbol'a hoş geldiniz. Ben Volkan, yayıncı arkadaşlarım Kırmızı Işıklı Anıl ve Buray'la birlikte size hoş bir sohbet hazırladık. Konumuzun adı Mario Balotelli. Mario Balotelli düşüşe geçmişti. 3 sene İtalyan milli takımından yoksun kalmıştı ve en dibe göçtüğünü düşünerek herkes öyle düşündü ve herkes dalga geçmeye başlamıştı Adanaspor'a imza attıktan sonra. Ama Mario Balotelli herkese tokat gibi bir cevap verdi ve milli takıma geri geldi. Balotelli şunu söylemişti. Bir röportaj esnasında İtalya'da milli takıma geri geldin, nasıl düşünüyorsun, bu abes değil mi falan diye bir konuşma olmuştu. Balotelli de şunu dedi. Sen neden bahsediyorsun, ben daha 31 yaşındayım. Asıl ben bu yaşta milli takıma seçilmemem abes olurdu dedi. Balotelli Beşiktaş maçından sonraki çıkışı, bu hareketi, Adanaspor'da olan uyumluluğu, yani insanlar deli deli diyordu Balotelli'ye ve gerçekten yani bir kimya uyuştu ve Adanaspor'da kendini buldu adam.
Demirspor.
Balotelli'nin çıkışı, performansı, golleri, asisti, milli takıma seçilmesi gibi konularımız var. Topu size bırakıyorum arkadaşlar. Burak, sen başla bakalım. Balotelli hakkında neler söylemek istiyorsun?
Ya Balotelli'nin Adana'ya gelmesi sürprizdi bana sorarsan. Ne kadar kariyeri düşüşte de olsa Süper Lig'de yeni birinci lige çıkmış bir takıma gelmesi, Süper Lig'e çıkması yeni bir Süper Lig ekibi sonuçta. Bir sürpriz. Ama Balotelli'nin de bu hırsını gösterir. Çünkü ancak kendini böyle bir takımda kendini kanıtlayabilirdi. Adana Spor Başkanı'nı dinledim ben bu arada. Röportajını dinlemiştim.
Demirspor.
Adana'daysanız evet başkanını dinledim.
Aynen.
Balotelli hakkında konuştu.
Evet, Adanaspor başka bir takım çünkü. Haklısın Anıl. Doğru.
Kim?
Adanaspor başka bir takım. O haklı yani Anıl.
Şeyden dolayı girdim araya. Yayının başından beri ikiniz toplamda 4 kez Adana Spor dediniz de Adana Sporlar da diyecek.
Ya Adana Spor diyorum. Çünkü Adana ile bağdaşan takım Adana Demirspor'dur.
Yok, düzelteyim sadece. Adana Demir. Aynen.
Ben o yüzden Adana Spor demeye devam edeceğim. Adana Spor'da kendini toparlasın. İyi bir kulüp kursunlar. Adana, yani benim için Adana Spor, Adana Demirspor'dur. Neyse konumuza dönelim. Balotelli'nin performansını çok beğeniyorum. Ve Adana Demirspor'la gerçekten çok uyumlu bir ikili oldular. Başkanla çok iyi anlaşıyor. Başkan onu seviyor. Konuştuğun kadarıyla ve hani bizim çocuğumuza deli diyorlar diyor. Hani ama diyor çok aklı başında ve olgun bir insan olduğundan bahsetti Balotelli'nin.
Ve işte Adana Spor'da da kendini kanıtlayıp milli takıma seçildi zaten.
Başkan Balotelli için teknik direktörünü kovdu.
Evet.
Samet Aybaba'yı kovdu.
Ama sebebini söyledi. Ben dinledim. Başkan dedi ki ben dedi kendi başkan olarak görüşlerimi söylerim dedi. Bir söylerim, iki söylerim, üçüncü de yollarım dedi. Balotelli ile alakası yok dedi. Ve taktikle alakalı beğenmediğim şeyleri söyledim ve ısrarla devam etti hoca dedi. Hatasına dedi. Kusura bakmayın dedi. Başkan her zaman sorumlu tutulur takımın gidişatından dedi. Ve karışmalı da dedi. Yani yönetime ben bir kere hani şunu söyledi başkan. Bizi istifaya çağırıyorlar dedi. Başkanın her türlü sözü geçmeli dedi yani. Teknik ekibin üzerinde. Bunu açık açık söyledi. Hani ben görüşümü söylerim dedi. Baktım dedi 2-3 kez uymadı yollarım dedi. Hiç kimse kusura bakmasın dedi.
Yoksa ben geleceğim çünkü diyor adam.
Resmen bunu söyledi. Açık açık söyledi. Bizler dedi her türlü sorumlusuyuz bu kulübün dedi. Ben dedi futbolu konuşurum. Maçtan sonra kritiğini yaparım. Çağırırım hocayı yanıma dedi. Ve maçın kritiğini beraber yaparız dedi. Yapmak zorunda dedi. Yapmıyorsa güle güle dedi. Açık açık söyledi.
Anladım.
Yeni gelen hoca için de Montella için de şunu söyledi. Montella benim şu anki bu görüşümü destekliyor. Benim fikirlerime değer veriyor dedi. Bak bu çok önemli bir şey yani. Egosu olmayan bir hoca dedi. Ve devam etmekten mutluyuz dedi yani.
Kardeşim başkanla hoca iyi anlaşacak.
Evet.
Bunu yapamazsan çok kötü sıkıntı. Tüm takım, tüm camia sıkıntıya girer. Mesela bir iş yerindeysen, askerdeysen, yemekhanedeysen, öğrenciysen aşçıyla iyi anlaşacaksın arkadaş.
Evet. Evet. Evet.
Aşçıyla iyi anlaşacaksın ki aç kalmayasın. Seni beslesin.
Evet. Seni batırmasın bir de.
Yoksa adam sana
Biliyorsun mutfak bir yeri, bir şirketi batırabilecek tek yer yani.
evet.
Ben bunu otelcilikte okumuştum. O yüzden mutfağın başındaki insanlar sürekli sirkülasyon halinde.
İkinizin de otelcilik geçmişi çok güzel, evet. Otelde çok iş yaptınız biliyorum. Yani ince işler, kalın işler.
Evet.
Anıl, bu konulara girmeden senin bu <laughs> konu hakkında ne düşündüğünü sormak istiyorum.
Kalın işler demeyelim de. <laughs> Hoş olmaz.
Balotelli, Samet Aybaba, Başkan, İtalya Milli Takımı ve bunlar gibi detaylar.
Balotelli İtalya futbol tarihinin en asi futbolcularından birisi zaten biliyorsunuz.
Bravo.
Why Always Me dönemini geride bıraktığını düşünüyorum artık. Biraz daha böyle şu denilecek hale geldi. Why Always Me lafı artık Adana Spor'daki iyi, Adana Demirspor'daki iyi lafları, iyi hareketleri, iyi golleri sebebiyle söylenebilir belki artık. Adana Demirspor'un zaten ayağa kalkması için böyle bir forvet oyuncusu alması gerekiyordu. Biliyorsunuz Antalyaspor da bugün Luiz Adriano ile anlaştı. Artık kulüpler biraz daha böyle kulübü kadrosunu yetenekli ve artık demini almış bir futbolcu üzerinden kuruyorlar.
Müthiş oyuncu.
O yüzden çok iyi bir iş yaptıklarını düşünüyorum. Sezon başında birazcık tutuk başladı.
Evet.
Normaldir. Sisteme ayak uydurmak, Türkiye'ye ayak uydurmak çok da kolay değil yabancı futbolcular için ama Vincenzo Montella zaten İtalya futbolunun tarih yazmış futbolcularından birisidir. Roma'nın özellikle biliyorsunuz.
Evet. Sen çok severdin.
Tabii Totti ile beraber zaten inanılmaz futbol akılları olduğunu düşünüyorum bu insanların ve o zamanın Del Vecchio falan vardı hatırlarsın.
Oo.
Mükemmel, mükemmel bir kadronun mükemmel bir tarihi oyuncusunu adamlar teknik direktör olarak getirdiler. Hiç şüphem yoktu zaten. O duruşu bile yeter. Balotelli'yi anladığı dilden konuşarak çok güzel bir şekilde Türk futboluna kazandırdı. İlerleyen dönemlerde Montella'yı zaten çok büyük işlere de imza atarken görme ihtimalimiz var. Çünkü çok iyi yönetiyor.
Evet.
Bu yüzden çok iyi bir ikili oldular. Böyle devam etmelerini umut ediyorum. Milli takıma seçilmesi de çok isabetli oldu. Yani farkındaysanız zaten İtalya'nın böyle bir forvet oyuncusuna ihtiyacı vardı. İleride böyle daha fizikli, değil mi?
Evet. Evet. Evet.
Insigne falan var. Güzel bunlar ama ileride böyle Immobile de güzel ama böyle hava topunu indirecek, daha böyle bir fizikli, daha böyle tecrübeli.
Pivot parçalayıcı böyle. Şutuyla mutuyla delecek böyle. Şutu çok iyi Balotelli'nin.
Bir de bir şey söyleyeceğim.
Çok iyi zımbalar.
Her zaman tabii her zaman gol atmak her şey değildir. Bazı futbolcular golden fazlasını yaparlar. İtalya futbolunda da, İtalya pardon milli takımda da Balotelli golden daha fazlasını yapacak zaten görecek.
Arkadaşlar adam çok iyi vuruyor. Vuruşu çok iyi yani. Biliyorsunuz vuruşun iyi olduğu zaman öne çıkarsın.
Atanın da tutanın da iyi olacak derler zaten.
Sen kalecisi olmuş gibi konuşuyorsun.
Evet. Hayır hayır. Ben vuruculuğunu söylüyorum da. Arkadaşlar bu Mancini ile kavga etmedi mi bu adam? Manchester City'de böyle Jose Mourinho demedi mi böyle
Kavga etmedi. Sorunsuz.
Ama Mancini her zaman sevdiğini söylemişti.
iki saat anlattım diye. İyi de şimdi çok garip geliyor. Nasıl oluyor yani? Evlat geri gel. Ya Mancini geri çağırıyor bu adamı ya. Ne kadar garip.
Mancini ne kadar objektif bir adam, profesyonel adam görüyor musun? Ne kadar profesyonel. Yani ikili meselelerin hiçbir şekilde hani ön planı... Ya çok büyük hoca ya. Gerçekten büyük hoca.
Bunun örneğini bir dakika.
Galatasaray büyük bir hocayı kaçırdı elinden.
Bunun örneğini zaten Burak biz Türk futbolunda yaşamadık mı? Burak Yılmaz'la.
Evet doğru.
Milli takımda tartışmalar falan filan. Burak Yılmaz tekrar milli takıma çağrıldı sonra biliyorsunuz.
Otobüsçüden dayak yemişti.
Hakan Şükür'le Ersun Yanal arasında da olmuştu. Hatta Ersun Yanal'ın başını yemişti Hakan Şükür.
Arkadaşlar Burak Yılmaz otobüs şoförüyle kavga edip dayak yemişti bir de.
Hatırlıyor musunuz? İkili meseleler.
Ya ben orasını burasını bilmiyorum kardeşim. Benim diyeceğim sadece şu: fayda sağlanacaksa, birileri bir şeylerden ders çıkarmışsa ortak payda da buluşulabilir. Tabii ki milli takıma Mancini geri çağırmadan önce bu adamla konuşmuştur. Gelip buraya tekrar daha önce yaşadığımız şeyleri yaşatacaksan gelme demiştir yani belki de.
Anlıyorum.
O da hocam benim zaten amacım buydu. Asla öyle bir şey olmayacak. Size çok iyi bir...
Bomba gibi olacak. Bomba gibi patlatacak. Hepimiz de göreceğiz. Görürsünüz bak, Mancini'nin yüzünü kara çıkarmayacak. Mancini'nin yüzünü kara çıkarmayacak.
Bakın ben tek bir şey daha söyleyeceğim arkadaşlar. Yaş olayını bir kere bir kenara bırakalım artık. Bu olaydan ben gerçekten tiksinmeye başladım. Futbolcuların yaşıyla çok fazla ilgilenmesinler. Klas kalıcıdır bak. Tecrübe çok önemli futbolda. Galatasaray'ın şu anki halini görüyoruz. Bak Luiz Adriano'yu aldı Antalyaspor. Ondan sonra Gomis'i geri aldı Galatasaray. Ondan sonra Atiba görüyorsunuz Beşiktaş'ta. Yani bunlar çok önemli oyuncular. Bu yüzden Balotelli gibi bir adamın da zaten verebileceği çok şey var. Ulan İbrahimovic'i görüyorsunuz, 40 yaşında adam. Buffon hala futbol oynayacağım diye uğraşıyor.
Hala da oynuyor. Cristiano Ronaldo da öyle olacak. Göreceksiniz.
Ya bir şey söyleyeyim mi size? İnanmayacaksınız bence. Zaman içerisinde belki de yaşlı futbolcular daha çok değer kazanacak, biliyor musunuz?
Ya Ronaldo öyle olacak derken anlamadım ben. Zaten adam 36.
Başarılı.
Bir 5 yıl daha oynayacak aga.
Başarısını hep
5 yıl daha göreceksin o adamı sen. Daha 300 tane daha gol atmadan gitmez o.
değersiz görülen yaşlı futbolcular ilerleyen zamanlarda nasıl değerlenecek hepimiz göreceğiz. Çünkü onlardan fazla yok.
Burak'ın şarjı bitti. <laughs> Biz devam edelim.
Neyse. Yani dediğim gibi.
Ha geri geldi. Lan adamın günahını aldık. Devam et Anıl sen. Değerli yorumlarına devam et.
Mesela şöyle bir şey söyleyeceğim şimdi size.
Burak biraz öteki tarafa kay. Heh, aferin.
Mesela şöyle bir örnek vereceğim. Şimdi diyorsunuz ki mesela Galatasaray diyorsunuz orta sahaya mesela, takım önemli değil burada. Tecrübeli bir oyuncu lazım diyorsunuz değil mi, kaliteli?
Evet.
30, 30, 33 yaşında, 34 yaşında, 30 yaşını geçmiş. Kaç tane var şu anda piyasada?
Bayağı var.
Bayağı vardı ya, şimdi bul bana.
Piyasa derken hangi piyasayı bahsediyorsun? Avrupa piyasası mı? Türkiye piyasası mı?
Yani buraya getirebileceğin o kalitede, o tecrübede, boşta ya da satılık listesinde kaç tane adam bulabilirsin? Bulamazsın çok fazla.
Yani bulsan da o parayı getiremezsin.
Getiremezsin. İşte dediğim gibi zaten değerleniyor bazı. Artık futbol değişiyor. Bazı şeyler de değişiyor. Şu an İbrahimovic gibi bir forvet oyuncusunu hangi takım istemez?
Yani 2 yıl daha oynayabilir.
Ya işte. O yüzden yaş olayına takılmamak lazım. Bana vereceği
Ya adam Milan'da oynuyor. <laughs> Adam Milan'da oynuyor. 40 yaşında Milan'da oynuyor.
maksimum performans önemli. Ben yoksa yaşa çok takılmam yani. Çok önemli değil benim için.
Yaş değil de beden yaşı daha önemli. Arkadaşlar buranın...
Ya bakmış
Evet. Söyle Anıl. Sözün.
Balotelli kendine bakmış.
Çok belli yani.
Evet. Doğru. Bakmış. Senin yüzünü kapattım. Bura yayından ayrıldı. Teknik aksaklıklardan dolayı. Yayınımızın sonuna gelelim. Bir bölümümüz daha kaldı arkadaşlar. Bir bölümümüzde de Galatasaray'ın yeni transferlerini çok hızlı bir şekilde değerlendireceğiz. Bizimle kalmaya devam edin. Siyah futbol dolu dizgin devam ediyor. Anıl, değerli yorumlar için çok teşekkürler bu arada.
Rica ederim. Görüşürüz.
Görüşürüz.